Magnezyum atomu ve magnezyum artı 2 ile ilgili, yani magnezyum artı 2 iyonu ile ilgili özelliklerden hangileri aynıdır? Arkadaşlar burada ne yapalım? Hemen elektron dizilişlerini yazalım. Magnezyum atomunun ne yapıyoruz? 1S kare, 2S kare, 2P üzeri 6, 3S kare dizilimi var. Şurada magnezyum artı 2 iyonukini yazalım. 2 elektron verdiği için 10 elektronu kaldı. 1S kare, 2S kare, 2P üzeri 6. Ne diyor bize? Baş kuantum sayısı. Evet, burada görüyoruz. Baş kuantum sayısı 3. Burada ise en büyük baş kuantum sayısı 2. Aynı olmaz. L eşittir 1 olan orbital sayısı. Yani bize neyi gösteriyor arkadaşlar? P orbitallerindeki elektron sayısı. Burada P orbitallerini görüyoruz. 6 elektron var. Burada da 6 elektron var. Başka P orbitalimiz olmadığı için bu aynı. ML'si 0 olan elektron sayısı. ML'si 0 olan dediğimiz zaman buradan biliyoruz ki S orbitallerindeki 0'dır. S orbitallerindeki 0'dır. P orbitallerindeki eksi 1, 0, 1'dir. Ve burada ne var tekrar? S orbitallerimiz var. Bu da 0'dır. Dolayısıyla 2, 4, 6, 8 elektron var burada. Buna bakıyoruz yine bunun ML eşittir 0 için S orbitalleri 0, S orbitalleri 0, P orbitalleri eksi 1, 0, 1 olduğu için toplam 6 elektron vardır. Elektron sayıları ML 0 olan manyetik kuantum sayısı 0 olan elektron sayıları eşit değildir diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olur. Yukarıdaki bilgilere göre X, Y, Z elementleri ile ilgili seçenekteki gibi olabilir diyor soruyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. XO hem asit hem baz ile tepkime veriyorsa o zaman bu bir amfoter oksittir. Amfoter oksit ise o zaman X nedir? Amfoter metaldir. O zaman bu amfoter metal. YO asit ve baz ile tepkime vermiyorsa bu oksit, o zaman bu ne olması lazım? Nötr oksit olması lazım. Biz biliyoruz ki ametallerin oksijence fakir bileşikleri nedir arkadaşlar? Nötr oksittir. Dolayısıyla bu da ametal olması lazım. Yalnız bazlara tepkime veren bir oksit ise bu da nedir? Asit oksit. O zaman asit oksit ise biliyoruz ki ametallerin ne yapar? Oksijence zengin bileşikleri ne yapacaktır? Asit oksit üzeri gösterecek. O zaman bu da ametal. O halde cevaplarımızda amfoter metal arıyoruz. Ametal, ametal arıyoruz. Şöyle bakıyoruz. A ve B seçeneğimizde amfoter metal var. Y şurada görüyoruz soy metal var. Evet, ondan sonra burada yine ametal var. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar elediğimiz zaman B seçeneği olur.
Ters ozmoz ile deniz suyundan içme suyu elde edilirken deniz suyunun zamanla hangi özellikleri değişir? Arkadaşlar şimdi ters ozmozu biliyoruz. Ne yapıyorduk? Bir kuvvet ile ozmoz yapıyoruz. Yani ters ozmoz. Yarı geçirgen bir zardan içerisinde çeşitli mineral ve kirlilik bulunan suyu geçirdiğimiz zaman içindeki kirliliği ve içerisindeki bulunan safsızlığı ne yapıyor ortamdan? Uzaklaştırmış oluyoruz. Dolayısıyla burada şöyle bir bakalım. Diyor ki öz kütlesi, donma noktası, kaynama noktası, buhar basıncı, tuzun kütlesi yüzde derişimi diye söylemiş oluyor. Bunu inceleyelim. Evet arkadaşlar, burada şöyle düşünürüz. Suda çözülmüş olan, homojen olarak dağılmış olan tanecikler ne yapacaktır? Suyun içerisinde bulunan tanecikler çözelti dağıldığı için bu filtre sisteminden geçebilecektir. Ama çözülmemiş heterojen yapıda bulunan yabancı maddeler ne yapacaktır? Filtrede yarı geçirgen zara takılacaktır. Dolayısıyla ne diyor bize? Şimdi öz kütle, donma noktası ve işte kaynama noktası. Bir defa donma noktası ne yapacak? İçindeki safsızlıklar gittiği için bu yükselir. Kaynama noktası düşer. Buhar basıncı değişir. Şimdi bakalım. Öz kütle, tuzun kütlece yüzde derişimi. Yani burada deniz suyunun tuzluluğundan bahsediyoruz. Deniz suyunun tuzluluğundan bahsettiğimiz zaman tuz suda homojen olarak çözüldüğünden dolayı filtrelerden geçecek. Dolayısıyla öz kütlesinde bir değişme meydana gelmeyecek. Tuzun kütlece yüzde derişimi de değişmeyecektir. Çünkü bu da suyla beraber filtreden geçeceği için diğer safsızlıklar ne yapacaktır? Geçmeyecektir. Dolayısıyla onlar ne yapar? Kaynama noktalarını, donma noktasını ve buhar basıncını ne yapacaktır? Değiştirecektir. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Evet, diyor ki 0 santigrat derecede M gram X tuzu çözeltisinin sıcaklığı 25 santigrat dereceye yükseltilince 5 gram X tuzu kristalleniyor. Daha sonra katı tuz süzülüp tartıldığında 560 gram olarak ölçülüyor çözeltinin kütlesi. Buna göre çözeltideki M kütlesi kaç gramdır diyor başlangıçta, onu soruyor. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman sıcaklıkla ne yapıyor? Sıcaklık artı çözünürlüğü azalan. Yani egzotermik bir tuz olduğunu anlıyoruz. Buradaki hareket noktamız 25 santigrat derecedeki şurası. O halde 25 santigrat derecede normalde 140 gram çözeltide ne var arkadaşlar? 100 gram su var. Peki soğuttuğumuz zaman süzüldüğünde elimizdeki tüm çözeltinin kütlesine kadar 560 gram olduğuna göre 4 katını alırsak 4 katını alırız. O zaman burası ne yapar arkadaşlar? 400 gram su var. 400 gram su varsa 160 gramda ne vardır? X tuzu vardır.
160 gram tuzu vardır. Bir de ne diyor? 5 gramda çöken var. O zaman 160 gram mevcut 25 santigrat derece çözeltinin içerisinden vardı. 5 gram da süzülüp ortamdan ayrılan var. O zaman ilk durumda demek ki 165 gramla çözeltimiz ne yapmış? Hazırlanmış, sonra soğutulmuş. Yani D seçeneği doğru cevap olur. Yukarıdaki tepkimede 1 mol XO katısının yakılması ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre bilgilerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakıyoruz, bu bir egzotermik tepkime. Yani bunun entalpisi görüyorsunuz eksi 320 kilojül olduğunu söylememiz lazım. Diyor ki XO katısının molar yanma entalpisi, yani 1 molünün yanması. Görüyorsunuz kat sayısı 1, açığa çıkan enerji bu kadar olduğu için entalpi dediği için delta H'ı soruluyor. O zaman bu bilgi doğru. XO2 katısının molar oluşma entalpisi diyor. Arkadaşlar oluşma entalpisinin tanımını hatırlayacak olursanız 1 mol maddenin kendi elementlerinden oluşma kriteri vardı. Görüyorsunuz burada bir bileşik ve elementten oluştuğu için buradaki verilen tepkime XO2'nin oluşma entalpisi olamaz. Gitti. 0,5 mol katısı yakılırsa 160 kilojül enerji açığa çıkar. Evet görüyorsunuz 1 molünden 320 enerji açığa çıkıyorsa 0,5'ten 160 çıkacaktır. Açığa çıkan ısı dediği için ısının hiçbir zaman negatif olmayacağını biliyoruz. Yani bize entalpisi sorulmuyor. Açığa çıkan enerji soruluyor. Dolayısıyla yarım mol olduğu için 160 olması ve pozitif olması doğrudur. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur. Tepkimesinin belirli sıcaklıkta derişim ve hız ölçüm aşağıdaki çizelgede verilmiştir. Buna göre tepkime ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar böyle sorularda ne yapıyorduk? Verilen maddelerden bir tanesinin derişimlerini sabit tutup diğerinin hızla nasıl bir etki meydana getirdiğini inceliyorduk. Şimdi o zaman birinci ve ikinci deneyde B'nin sabit olduğunu görüyoruz. Aynı deneylerde A'ya bakıyoruz. A'nın derişimi görüyorsunuz iki katına çıktığında hıza bakalım. Şunları şöyle düzenlersek arkadaşlar daha rahat görürsünüz. Burası 20 çarpı 10 üzeri eksi 2'dir. Şurası da 10 çarpı 10 üzeri eksi 2'dir. Bunun üzerinden bakalım. Ne yapmış arkadaşlar görüyorsunuz. Hız 4 katına çıkmış. O halde derişim 2 katına çıkarken hız 4 katına çıkıyorsa burada ne diyoruz? O halde K burada hız sabitimiz A'nın karesiyle hıza etki ettiğini görebiliyoruz. Aynı şekilde bakıyoruz. A'yı bu sefer sabit tutuyoruz. Birinci ve üçüncü deneyde A sabit tutulduğunda aynı deneylerde bakın B iki katına çıkarken hızla ne yapmış bakın 10 kat, pardon o da iki katına çıkmış. O zaman B'de birinci dereceden etkileniyoruz. O halde hız bağıntımızı bulduk. Hız bağıntımızı biliyorsak ne yapabiliriz? Hız bağıntımızdan faydalanarak bu denklemin reaktiflerini yazabiliriz. O halde bu tepkimemizin denklemimizin reaktifleri bu. Şimdi tepkime mekanizmalıdır. Verilen denklem ile bulduğumuz hız denklemi farklı ise mekanizmalıdır deriz. Tepkime 3. derecede hız bağıntısındaki maddelerin üstlerini aldığımız zaman 3. dereceden olduğunu görüyoruz. Tepkime moleküleritesi 3'tür diyor. Tepkime moleküleritesi neydi? Net tepkimenin reaktiflerine göre yazarız. Dolayısıyla görüyorsunuz net tepkimede 5 tane madde olduğu için tepkime moleküleritesi 5'tir. O zaman bu yanlış. Hız denklemi evet yazdık burada şeklindedir, doğru. Hız sabitinin birimi. Arkadaşlar bunu pratik olarak şöyle diyorduk. Neydi? Hız bağıntısını yazdığımız zaman yani tepkime derecesinin bir eksiğini ne yapıyoruz? Alıyoruz. Dolayısıyla K'nın birimi nedir arkadaşlar? Burası 3 olduğu için 1 eksi L kare bölü mol kare saniye olarak buluruz. Pratik yolu bu. Yok hocam ben bilmiyorum derseniz ne yapacaksınız burada? R yerine mol bölü litre saniye yazıp A yerine mol bölü litre yazıp karesini alacaksınız. Sonra da B yerine mol bölü litre yazacaksınız. K'yı çekeceksiniz. Bunu elde edersiniz. Pratik yolumuz neydi? Tepkime derecesinin bir eksiğini alıyoruz. Tabii ki buradaki K sabit bıraktığımız zaman karşı tarafa geçince ters çevirmemiz gerekiyor. Litre kare, mol kare, saniye doğru cevabımız olur. Doğru cevap C seçeneğidir. T santigrat derecede izole edilmiş aşağıdaki kapta oksijen ozona dönüşüyor. Tepkimesi dengededir. Piston bir miktar aşağı yöne itilip sabitlendiğinde aşağıdaki değişimlerde hangisi olmaz diyor. Şimdi arkadaşlar pistonu aşağı doğru ittiğimiz zaman ne yapar burada? Biliyoruz ki hacim azalır. Hacim azaldığı için basınç ne yapacaktır? Artacaktır. Peki Le Chatelier ilkesine göre sistem buradaki basıncı ne yapmak isteyecektir? Azaltmak isteyecektir. Peki bunu nasıl gerçekleştirebilir? Tepkime, denge tepkimesindeki maddelerden mol sayısının az olduğu tarafa doğru yani ürünlere doğru hareket ederek bunu dengelemek isteyecektir. Bundan dolayı denge sağa doğru kaydığından dolayı tepkimemiz egzotermik olduğundan dolayı kabın ısısı bir miktar artar. Peki kabın sıcaklığı artarsa biz biliyoruz ki ne yapar burada? Kabın sıcaklığı arttığı zaman K sabitinin değeri artar diyor. Şimdi bunu şöyle bir yorumlayalım. Arkadaşlar biz biliyoruz ki burada KC neydi? K ileri bölü K geri. Yaptığımız bu etkiden dolayı ne yapıyor arkadaşlar? İleri yöndeki hız sabitimiz artıyor. Geri yöndeki hız sabitimiz sıcaklık artışından dolayı az miktarda artıyor. Çok artan bir sayıyı artan bir sayıya bölersek ne yapacaktır? KC artacaktır.
Oksijen derişimi azalırken ozon derişimi artar. Hayır arkadaşlar. Kabın hacmini burada ne yapıyoruz? Azalttığımız için ortamdaki maddelerin mol sayıları sabit ilk başta. Hacmini azalttığımız için ortamdaki önce maddelerin derişimleri ne yapacak? Artacak. Hatta bununla alakalı şöyle bir grafik çizersek daha iyi anlayacak arkadaşlarımız. Derişim zaman grafiğini çizersek arkadaşlar. Burada ne var? Oksijen var. Burada ne var? Ozon var. O halde T1 anında dengede idi. Ne yapıyoruz biz buraya arkadaşlar? Görüyorsunuz. Kabın hacmini ne yapıyoruz? Bir anda azaltıyoruz. Azalttığım için önce ortamdaki bütün maddeler ne yaptı? Pik yaptı. Sonra denge ne yaptı? Sağa doğru kaydığı için oksijen bir miktar azaldı derişimi. Ozonun derişimi bir miktar arttı. Dolayısıyla ikisi de yeni denge anında ne yapacak? Yeni denge kurulduğunda ne yapacak arkadaşlar? Derişimler artmış olacak. Bir de azalır diyor. Bu olmaz. Hatalı. Gazlar daha küçük bir basınca, daha küçük bir hacme sıkıştığı için ortamdaki toplam basınç ne yapacak arkadaşlar? Artacak. Oksijen miktarı azalacak. Denge sağa doğru kaydığı için oksijen bir miktar harcanacağından oksijen miktarı azalacaktır. Doğru cevabımız arkadaşlar burada C seçeneği olur diyoruz. Katı gümüş iyodür tuzunun oda sıcaklığında 100 miligramlık miktarının 10 litre saf suda çözülmesine ait kütle zaman grafiği verilmiştir. Çözelti hacminin değişmediği kabul edildiğinde gümüş iyodür tuzunun oda sıcaklığındaki KC sabiti kaçtır? Arkadaşlar burada tabii ki ne yapmamız lazım? Önce tuzumuzun çözünürlüğünü bulmamız lazım. Yani molarite eşittir M bölü V'den. Hemen burada ne yapalım? M bölü MA çarpı V yazalım. Kütlemiz ne kadar görüyorsunuz? 94 miligram. Bunu grama çevirirsek 94 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram yapar. Bölü görüyorsunuz gümüş ve iyodür toplarsak ne yapar burası? 235 yapar mol kütlesi. Ve 10 litre dediği için böyle. Ne yapalım? Bakın şurayı görünür hale getirelim. 940 çarpı 10 üzeri eksi 4 yazarsam şurayı da 235 çarpı 10. Bununla bunu sadeleştirsem burası 4 olur. 10 yukarıya ne yapar? Negatif olarak çıkarsa 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol bölü litredir bunun çözünürlüğü. Evet, biz biliyoruz ki gümüş iyodürün saf sudaki çözünürlüğü nedir arkadaşlar? Görüyorsunuz SS. Dolayısıyla bunun KCC'si yani nedir arkadaşlar? Denge sabiti S kare ile doğru orantılıdır. Biz burada S'i yani molar çözünürlüğünü bulduk. Yerine yazarsak 4 çarpı 10 üzeri eksi 5'in karesini alırsak 16 çarpı 10 üzeri eksi 10'dur. Anlamlı rakama çevirirseniz 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 9 değerini elde ederiz arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneği olur.
Aynı sıcaklıktaki hidroklorik asit, sodyum hidroksit ve su sıvı örnekleri ile ilgili bilgilerin hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar burada görüyorsunuz hidrojen iyonlar derişimi 10 üzeri eksi 1'dir. Dolayısıyla bunun pH'i rahatlıkla arkadaşlarımız 1 der. Burada OH iyonların derişimi 10 üzeri eksi 1 olduğu için pOH'ı 1 çıkar. pH'ı da arkadaşlar ne yapar? 13 çıkar. Saf su dediğimiz zaman saf suyun pH'inin 7 olduğunu biliyoruz. Şimdi buna göre cevaplayalım. pH 2 büyüktür. 3'ten o da büyüktür 1'den. O zaman birinci bilgi doğru. Burada zaten değerler vermiş. Bu da doğru. Birinci ve ikinci çözelti de anyon ve katyonlar olduğu için su çözeltisi elektriği iyi iletir. Doğru. Birinci ve üçüncü çözelti karıştığında pH 7 olur. Hayır arkadaşlar, olmaz. Yani üçüncü çözelti de zaten çözülen madde olmadığı için ne yapacaktır burada? Yani hidrojen iyonlarının derişimi ne yapıyor? Hidrojen iyonlarının mol sayısı bölü toplam hacim. Şimdi biz o zaman ilk durumda arkadaşlar burada 1 litre alırsak, yani ispatını yapalım. Burası ne yapar? 0,1 mol vardı. 1'di. Ama biz eşit hacimde aldığımız zaman ne oluyor ikinci durumda? İkinci durumda hidrojen iyonları arkadaşlar görüyorsunuz. Hidrojen iyonları toplam hacim. Hidrojen iyonlarının mol sayısı bir değişme olmuyor. 1 litre aldığım için. Sudan da 1 litre aldığım bu sefer hacim 2'ye çıkıyor. Ne yapıyor? Derişim 0,05'e düşüyor. 0,05 aldığımız zaman da bunun pH'i 7 olmaz arkadaşlar alırsanız. İşte logaritma 5 ve 10 üzeri eksi 2 kullanırsanız 1,5 gibi bir şey çıkar. Dolayısıyla bu yanlış olur. 1, 2, 3 çözelti eşit hacimle karıştırılırsa ne yapar? pH 7 olur diyor. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü çözelti eşit hacimle karıştırılırsa pH 7 olur mu? Bakıyoruz. Ne yapacak oradan? OH iyonları gelecek. Evet. Burada şöyle bir yorum yapalım. Arkadaşlar bir öncekine benziyor gibi ama burada dikkat etmemiz gereken şu var. Asitten gelen hidrojen iyonlarıyla bazdan gelen OH iyonları mol sayıları eşit olduğu için zaten birincisi ve ikincisi karıştırıldığı zaman ortamdaki hidrojen ve OH iyonlarının derişimi saf suyunkine eşit olacağından dolayı saf sudan da gelenlerle beraber ortak aynı miktar olacağı için pH 7 olur. O zaman bu bilgi doğrudur arkadaşlar. Ama birincide sadece aside su ilave ettiğimiz zaman pH'ımız sadece ne yapıyor? 1'den 7'ye doğru bir miktar ilerliyor ama 7 olmuyor. Ama buna dikkat. Doğru cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Arkadaşlar diyor ki aşağıdaki sıvı veya sulu çözeltileri hangisi elektroliz edildiğinde hidrojen gazı açığa çıkar? Burada arkadaşlarımızın bilmesi gereken bilgi şuydu. Eğer bir elektroliz kabında birden fazla anyon ve katyon varsa ne yapardı? Önce elektrotlarda pasif olan iyon açığa çıkardı. Yani burası anyon, burası anyon ve katyonların konulduğunu düşünürsek ne yapardı? İlk önce pasif olan iyonlar açığa çıkardı. Şimdi Gümüş klorür suda dediği için bir defa önce şunları bir eleyelim. Gümüş klorür sıvısı. Burada görüyorsunuz sıvısında hidrojen iyon olmadığı için bu olmaz. Sodyum klorür gazı dediği için burada da görüyorsunuz hidrojen bulunduran hiçbir tanecik olmaz. Bu da olmaz. Şimdi cevaplarımız bunlar. Peki neden bunlar bakalım şimdi. Şimdi gümüş klorür sulu çözelti ne yapacak? Gümüş ve klor iyonlarına ayrılacak. Sulu çözelti dediği için ne yapacak? Bir miktar hidrojen, bir miktardan ne yapacak burada? OH iyonları gelecek. Kural neydi? Katyonlar katota, anyonlar anota gider. Burası anota gidecek. Dolayısıyla hidrojen iyonu bakıyoruz şimdi. Gümüş ve hidrojen. Biz biliyoruz ki arkadaşlar soy metallerden hatırlayınız. Cumhur aksızca ağlayanın avucuna patlatır. Bunlar neydi arkadaşlar? Soy metallerdi ve hidrojen bunlardan daha aktifti. O halde burada pasif olan gümüş olduğu için burada gümüş toplanır. O zaman bu da olmaz. E şıkkına bakalım. E şıkkında da yine arkadaşlar yine aynı mantık. Ne yapacak burada? Bakır artı 2 iyonlarıyla klor iyonları olacak. Ve su molekülleri arkadaşlar hidrojen ve OH şeklinde olacak. Yine ne diyoruz? Katyonlar katota gidecek. Anyonlar da anota gidecek. Katotta o zaman ne yapacak? Yine pasif olan görüyorsunuz. Bakır hidrojenden daha pasif olduğu için burada ilk önce ne yapacak? Bakır toplanacak. Bu da olmaz. Diğerine bakalım. Bakın potasyum klorür. Sulu çözeltisi ne yapacak? Potasyum ve klor iyonlarına ayrılacak. Aynı şekilde su molekülünü yazdığımız zaman hidrojen katyonu ile hidroksit anyonu var. Katyonlar katotta, anyonlar anota gitti. Katot anota gitti. Görüyorsunuz potasyum 1A grubunda hidrojenin daha aktif olduğunu bildiğimiz için önce ne yapacak burada? Hidrojen gazı açığa çıkacak. O zaman doğru cevabımız E seçeneği olur. Evet, Lewis yapısı verilen formaldehit molekülü ile ilgili bilgilerden hangileri doğrudur? Kibritleşme türü diyor arkadaşlar. Şunu demiştik. En pratik olarak ne yapardık? Sigma bağ sayısına bakarız. Burada sigma 1, sigma 2, sigma 3, bir tane de pi bağı var. Dolayısıyla demiştik ki 3 tane sigma bağı olan ne yapardı arkadaşlar? Sp kare hibrit yapardı. En pratik bunu söyleriz. VSEPR kuramı nasıldı? Merkez atom burada karbon. Onu A ile gösteriyoruz. Bağlı olan gruplar ise arkadaşlar hidrojen bir grup, hidrojen bir grup, oksijen bir grup. Ne olur o zaman burası AX3 olur. Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron bulunmadığı için E2 olamaz. Bu yanlış. Molekül polardı. Zaten türler arası etkileşimi biliyoruz. 3 ya da daha fazla cins atomdan meydana gelen bütün moleküller polardır. Çünkü burada görüyorsunuz oksijen bu tarafta olduğu için elektron yoğunluğu bu molekülün bu tarafına yığılacağından dolayı burası kısmı negatif, diğer taraflar kısmı pozitiftir. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. 1 ve 3.
Evet, 1 ve 2 bileşikleri ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar bileşiğimizde kapalı formülünü yazarsak, kapalı formülünü yazarsak ne olur? C4, bu bir alken olduğu için H8. Bu da bir sikloalkan. Sikloalkanlarla alkenlerin nedir? Görüyorsunuz burada 4 köşeden oluşumunda 4 karbon vardır. C4H8'dir. Yani bunlar birbirinin izomeridir. İçerideki karbon atomlarının kütlece yüzdeleri farklıdır diyor. Karbon atomlarının kütlece yüzdeleri farklıdır. Şimdi bunu şöyle hemen burada arkadaşlar kapalı formülleri aynı olduğu için karbon yüzdeleri aynıdır. Dolayısıyla şurasını aynı diye düzeltmek lazım. Fonksiyonel grup izomeridirler. Fonksiyonel grup izomeri değil arkadaşlar bunlar. Bunlar birbirinin neyidir? Zincir halka izomeri. Yani görüyorsunuz sikloalkanlarla alkenler birbirinin zincir halka izomeri. Bu zincir, bu da halka yapıdadır. Bir de biliyorsunuz alkenlerle de siklo alkenlerle de alkinler birbirinin yine zincir halka izomerdir. Dolayısıyla burada B seçeneği doğru olur. Basit formüller aynı. Sadeleştirdiğimiz zaman evet. Her iki bileşik de hidrokarbonlu, hidrojen ve karbondan meydana geldikleri için doğrudur. Her ikisi de nedir? Alifatik hidrokarbondur. Evet, düz zincir ve halkalı yapıda olan hidrokarbonlar neydi? Alifatikti. Benzen ve türevlerinden türeyenler ise aromatikti. Bu da doğrudur. Burada şurada minik bir düzeltme yaparak yüzdeleri aynıdır kabul ederek B seçeneğinin daha net yanlış olduğunu söylüyorum. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi asit özelliği göstermez? Arkadaşlar bunu görüyoruz. Bu bir ester. Bu bir benzen yapısı olan fenol. Fenol biliyoruz. Bu zayıf asittir. Zayıf asit özelliği gösterir. Bu zaten benzoik asit. Zaten asit. Bu zaten yine iki tane yapısı olduğu için bir dibenzoik asit. Yani iki tane olduğu için dibenzoik asit. Asetik asit. Dolayısıyla A haricinde diğerleri hepsi asit özelliği gösterir. Ester göstermez. A seçeneğimiz doğru cevabımız olur.